Merhaba arkadaşlar, Ebrar'ın kanalına hoş geldiniz. Ebrar merhaba yap arkadaşlara. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz Ebrar'ın burada bir sürü oyuncakları var. Bir sürü bir sürü, bunları da yeni aldık değil mi Ebrar? Bir bunu yeni aldık arkadaşlar. Bir tane daha yeni almıştık. O da bu mesela. Bu da böyle yapıyor. Kendi kendine davul çalıyor. Ebrar, hangi oyuncağı daha çok beğendin sen? Arkadaşlar bakalım hangisini Ebrar daha çok beğenmiş. Arkadaşlar Ebrar bunu beğenmiş. Bu arkadakini, bu ışıklı yanını seviyor Ebrar.
Mamut var.
Aa, bunda da armut varmış. Neresinde armut var Ebrar? Arkadaşlar Ebrar burada armut var diyor. Çocuk diyor tekrar. Ebrar, biz şimdi ne yapalım seninle? Arkadaşlar bugünkü videomuz, şimdi biz Ebrar'la vlog yapacağız. Ebrar'la arkadaşlar şimdi biz bu blokları dökeceğiz. Hepsini ayrı ayrı yapacağız. Onları da ev yapacağız değil mi Ebrar? Ev yapacağız. Tamam. Sen bana yardım edecek misin Ebrar? Arkadaşlar Ebrar bana blok ev yapmada yardım edecek. İlk önce Ebrar bak. Mavileri, turuncuları hepsini ayıralım anneciğim. Bakalım ev yapabilecek miyiz? Şimdi hadi Ebrar mavileri yan yana koyalım. Bir bu. Ebrar bak bu araba şeklinde. Bunları böyle yapalım. Hadi sonra bana turuncuları ver. Hadi turuncular bir tane böyle. Bir tane de böyle. Bak bu da turuncu. Ama sen sarı koymuşsun. Sarı olmaz Ebrar. Ben turuncu dedim. Turuncu. Hadi bir tane sarı ver.
Bir tane
Sarı ver. Sarı ver. Aferin arkadaşlar, Ebrar renkleri biliyor. Bir sarı daha ver bana.
Bunu mu?
Evet sarı, o da sarı. Bunu da buraya bırakalım arkadaşlar. Bu da böyle oldu. Bir sarı daha ver Ebrar sen bana.
Tamam, bunu mu?
Bunu da böyle yapalım arkadaşlar. Ev yapıyoruz Ebrar'a. Son halini size göstereceğiz. Yine sarı alalım Ebrar. Şimdi mavi ver bana. Arkadaşlar Ebrar mavi seçecek bakalım. Aferin. Ebrar maviyi de bildi. Bakalım böyle. Bir ben koyduk arkadaşlar, bir Ebrar koydu. Son halini size gösterelim. Ebrar'ın arkadaşlar binası nasıl oldu? Ev yaptık. Ebrar güzel oldu mu sence? Arkadaşlar şimdi Ebrar'ın evinin yanına böyle sarı bir araba koyacağız. Bir tane de kırmızı araba. Arkadaşlar Ebrar bunu beğendi. Bir de bu. Böyle çok güzel oldu Ebrar'ın evi arkadaşlar. Arkadaşlar Ebrar'ın kanalına abone olup like atmayı unutmayalım. Böyle videolar yine gelecek. Gelmesini istiyorsanız da like atın. Ebrar arkadaşlara bay bay arkadaşlar.